Merhaba arkadaşlar, AKTÜELCİM kanalına hoş geldiniz. Şok'un yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. İncelemeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Evdemo Aybüke Köşe Koltuk iki bin yüz doksan dokuz, internet fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz. Evdemo Açelya Mutfak Masası altı yüz doksan dokuz, Evdemo Orta Sehpa dört yüz altmış dokuz, Tiamob iki kapak sekiz raf çok amaçlı dolap altı yüz doksan dokuz doksan, internet fiyatı yedi yüz doksan dokuz. Tiamob Megi dört kapaklı tek çekmeceli çok amaçlı dolap dokuz yüz doksan dokuz doksan. Asus Tengri A M D Athlon beş bin altı yüz G işlemcili on altı gigabayt D D R dört RAM'li iki yüz elli gigabayt S S D'li FreeDos Gaming P C yedi bin altı yüz doksan dokuz. Asus Kayra A M D Ryzen beş dört bin beş yüz işlemcili altı gigabayt G T X bin altı yüz altmış Super'li on altı gigabayt D D R dörtlü RAM'i beş yüz on iki gigabayt S S D'si bulunan bu bilgisayar on bin yedi yüz doksan dokuz. Asus Ülgen A M D Ryzen beş beş bin beş yüz işlemci sekiz gigabayt R X altı bin altı yüz işlemcili on altı gigabayt RAM'i bulunan beş yüz on iki gigabayt S S D'li bilgisayar on üç bin beş yüz doksan dokuz. Asus Mergen A M D Ryzen beş bin beş yüz on iki gigabayt R T X üç bin altmış on altı gigabayt RAM beş yüz on iki gigabayt S S D bulunan bilgisayar on beş bin dokuz yüz doksan dokuz. Asus Umay Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemci sekiz gigabayt R T X üç bin altmış Ti ekran kartı on altı gigabayt RAM beş yüz on iki gigabayt S S D'si bulunan bu bilgisayar ise yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Asus Etügen A M D Ryzen beş beş bin altı yüz X sekiz gigabayt R T X üç bin yetmiş on altı gigabayt RAM beş yüz on iki gigabayt S S D'li bu bilgisayar ise yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den satışa sunulacak. Asus TUF Gaming yirmi üç inç I P S bir M S yüz altmış beş hertz monitör üç bin doksan dokuz, internet fiyatı üç bin üç yüz seksen sekiz. Asus TUF Gaming M üç programlanabilir tuşlu yedi bin D P I oyuncu mouse'u iki yüz yetmiş T L, internet fiyatı iki yüz on dokuz. Asus TUF Gaming H üç yedi nokta bir oyuncu kulaklığı yedi yüz doksan dokuz, internet fiyatı ise bin yüz on. Asus Zenbeam E iki dört saate kadar pil ömrü L E D üç yüz lümen projeksiyon beş bin dört yüz doksan dokuz, internet fiyatı altı bin beş yüz doksan dokuz. Asus TUF Gaming K üç Aura Shining R G B Optic Red Switch oyuncu klavyesi bin beş yüz doksan dokuz, internet fiyatı bin beş yüz elli sekiz. Çift kişilik flanel pazen nevresim seti iki yüz otuz dokuz doksan beş, çift kişilik fitilli yorgan üç yüz seksen dokuz doksan beş, Homelle çok amaçlı çift kişilik yatak örtüsü yüz kırk dokuz doksan beş, ikili yastık kılıfı Run Force yirmi dokuz doksan beş, Arzum Olivia seramik tabanlı ütü dört yüz on dokuz doksan, kitap çeşitleri on dokuz doksan dokuz, Homelle koltuk örtüsü yetmiş dokuz doksan beş, kadın incili şal doksan dokuz doksan beş, kadın incili bere çeşitleri otuz dokuz doksan beş, erkek balıkçı bere otuz dört doksan beş, erkek polar boyunluklu bere otuz dört doksan beş. Katlanır yatak beş yüz kırk dokuz doksan, yirmi beş T L ve üzerinde ise Patiswiss kakaolu fındık kreması altı yüz elli gram kırk, Çaykur Altınbaş demlik poşet çay iki yüz gram yirmi iki, Fairy Lotion bulaşık sıvısı bin beş yüz mililitre otuz dört. Arkadaşlar bu ürünleri yirmi dört Aralık'tan itibaren Şok'ta bulabilirsiniz. Şok'a gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız hiçbir aktüeli kaçırmazsınız. Kendinize çok iyi bakın.